Selamlar, sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sağduyulu da davranıp abone olan bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Yani e, başka türlü nasıl abone kasacağım bilemedim. Oraya abone olursanız mutlu olurum diye yazdım. Yani ne yapayım başka ki? Bilemedim. Ve beni kırmayıp abone olanlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Şöyle bir güçlü madenci göndersek. Yani elinde abidik gubidik kartlar kaldı mı bilmiyorum. Kalmış. Şöyle okçular kullanalım. Biz şeye kadar bekleyelim bir. Ee, şu arkadaşlara bekleyelim. Onlarla beraber gidelim en iyisi. Evet, muhafızları bekleyelim. Tomruğu da çıktı. Muhafızların kartları düşmeyecek bu şekilde. İyi. Goblin çetesini koymadığı tarafa şey koysak. Şöyle yaşlı cadı. Okunu atacağım. Bu kartları çok pis düşürüyor. Ah, düşürdü bile çoktan. Burada prens kullanayım istiyorum. Aslında yanlış yaptık biliyorum da. Çete var, çetesi var çünkü. Kullanacak çetesini kullansın. Şöyle okçuları bir daha kullanalım. Okçuların şeyini istiyorum. Şeylerle beraber, muhafızlarla beraber evrimlisi gelsin. Şöyle güçlü madenci. Muhtemelen silahşörü mü kullanacak? Şöyle kafalarına binsek. Tamam. Silahşörü kullanacak. Hiç umurumda değil. Şöyle bir artık topluca gidelim yani istiyorum. Sağdan prens. Bunlar zarar veremez. Boş attı. Teşekkür ederiz. Çok iyisin. Şöyle bir oklar atalım.